Kedilerimiz. Şu anda Türkiye'deki her 5 kişiden birinin
Acaba benimki de böyle yapıyor mu ya?
Hocam kedisi olan var mı chatte? Bizim sen mal.
Var. He.
Senin biliyoruz zaten amına koyayım.
Arkadaşlar kedim var ya.
Hayır.
<laughs> DM'den yazar mısınız?
<laughs>
Allah Allah.
Bak bu benim kedi.
Nerede bakalım?
evinde bu sevimli kıl yumaklarından en az bir tane var.
Eray'la biliyor.
Evrim Ağacı'nın YouTube ailesinin üyelerinin
358 bin oynuyor lan.
arasındaysa her 3 kişiden birinin evinde en az bir tane kedi var. Ve bir o kadar kişi de kedi almayı düşündüğünü söylüyor. Burada şimdi size kediler şöyledir, kediler böyledir diye anlatacak değilim. Muhtemelen kedinize dair birçok şeyi zaten benden çok daha iyi biliyorsunuzdur. Mesela fark etmişsinizdir. Her ne kadar onların sahibiymişiz gibi davransak da kabul edelim. Aslında çoğumuzun ömrü onların ihtiyaçlarına köle olarak geçiyor.
Aynen öyle abi. Ben bunu reddediyorum işte. Kedi kendine bakmasını bilmesi lazım. Böyle bir şey yok ya.
Kadın gibi.
Gelsin, gelsin evde kalsın amına koyayım. Okey de yani gidip çıkıp çalışacak, yemeğini yesin alsın bir yerden. Fare mi yiyor, bir şey mi yiyor artık ne yapıyorsa yapsın.
İşte mamamı ver, boynumu kaşı, kakamı temizle, dışarı çıkar, içeri sok, kalk oradan gibi gibi bir dolu şey. Ama muhtemelen bilmediğiniz bir şey var. Bazılarımız için bu kölelik bir adım daha öteye gidiyor. Şu anda bu videoyu izleyip de kedisi olan her 2-3 kişiden birinin kedisi belki henüz farkında olmasalar da onlara çok özel bir hediye verdi. Şöyle sevimli görünümlü ufak bir parazit.
Bana.
Ve bu parazitin beyninize ulaşması sonrasında kediniz sizin sadece vaktinizi ve dikkatinizi değil, aynı zamanda cinsel dürtülerinizi de kontrol altına almayı başardı.
Bana vermedi.
Evet, toplanın anlatayım.
İşte bunların hepsi seks.
Kedilerle aramızdaki tatlı sert dostluk öyle dün başlamadı. En azından 9000 yıllık bir tarihe sahip. Ve ilginçtir, köpeklerin aksine kedileri evcilleştiren teknik olarak biz değiliz. Onlar kendi kendilerini evcilleştirdiler. Şöyle ki Kıbrıs ve Mısır civarındaki insanlar bundan binlerce yıl kadar önce ambarlar inşa edip üretim fazlası besinlerini ilk defa depolamaya başladıkça tahmin edebileceğiniz gibi kısa sürede bu yemek depolarına fareler dadandı. Farelerin peşinden de onları avlamak isteyen kediler geldi.
Lan!
İnsanlar aslında kedilere ilk etapta öyle
Lan
Hayır olsun.
özel bir ilgi duymadılar. Sadece kedilerin varlığında fare popülasyonlarının kontrol altında kaldığını fark ettiler. Bu işlerine geldi ve ambarda buldukları kedileri kovmak veya onları öldürmek yerine onlara dokunmamayı seçtiler. Kediler de bu sayede bu insan ambarlarında bol bol fareyi kolayca avlayarak kısa vadede hayatta kalma şanslarını ciddi miktarda arttırdılar. Böylece zaman içinde kedilerle mutualist, yani karşılıklı faydacı bir ilişkiye girdik ve hayvanlarda gördüğümüz evcilleşme sendromunun ilk basamakları kedilerde de görülmeye başlandı. Biraz uysallaştılar, biraz sakinleştiler, bize birazcık adapte oldular.
Ama biraz. Tabii ki sonradan kedilere iyice ısınmaya başladık ve birkaç bin yıl içinde Mısır medeniyeti gibi örneklerden de bildiğimiz gibi onları tanrılar seviyesinde görmeye başladık.
Bak.
Ama mesela köpeklerin aksine onlarla birlikte avlanmadık. Onları sürümüzün bir parçası yapmadık ve binlerce yıl boyunca onlara pek de özel bir muamele göstermedik. Seçilim baskısı altında kurtlar gibi bambaşka görünümlü ve davranış kalıplarına sahip bir hayvandan köpekler gibi son derece uysal canlılar evrimleşirken kediler ataları olan yaban kedilerinden pek de farklılaşmadan hayatlarımızın bir parçası haline geldiler.
Ah lan Eray.
İşte kedilerin başından geçen bu olaya self-domestication, yani kendi kendini evcilleştirme diyoruz. Ve kediler sadece yumuşak kürkleri ve tuhaf hareketlerini değil, aynı zamanda kendi dünyalarına has bazı problemleri de bizim dünyamıza taşıdılar. Başta sözünü ettiğim parazit bunlardan sadece biri. Ama bu parazitin nasıl olup da bizi bir seks makinasına dönüştürdüğünü anlamak istiyorsak, öncelikle kedileri bize getiren ana faktöre, yani farelere ve tabii ki kedilerin farelerle olan ilişkisine hızlı bir bakış atmamız gerekiyor.
Harbi çok merak ettim bu arada ya. Nasıl olabiliyor amına koyayım?
Abi hızlı konuya gelelim artık.
Bir fare için kedilerin ölümcül bir düşman olduğunu bilmek için biyoloji profesörü olmanıza gerek yok. Küçükken Tom ve Jerry izlemiş olmak yeterli. Ama çizgi filmler bir yana, fareler gerçekten de normalde kedilerden ne pahasına olursa olsun uzak durmayı seçiyorlar. Hatta fareler kedileri sadece direkt olarak gördüklerinde kaçmıyorlar. Aynı zamanda hassas koku duyuları sayesinde bir kedinin feromonlarını, yani havada uçuşan koku moleküllerini algıladıkları anda bile vücutlarındaki dopamin salgısı hızla azalarak onlarda bir korku ve belirsizlik hissine sebep oluyor.
Bak.
Ve bu histen kurtulmak için oradan hemen uzaklaşıyorlar.
Lan bu neye benziyor bu?
Ya sikerim ben ha.
Bu ne?
Allah harbi Bone'ye benziyor.
Bu ne, bir kamera açsana bir.
Ha, Loki beni acaba o yüzden mi kovalıyor ya arada?
Bir aç bakayım bir bana kamera bir. Bir bakalım bir daha bir.
Geçiyor. Bonnie'nin evde gerçekten Tom ve Jerry dönüyor ama.
Bir böyle kameraya baksana böyle gül bir.
Yan dön birazcık abi.
Biraz
<laughs> Ya.
Yan dön, yan
yan dön bakayım.
Aynı pozu versen aynı pozu Bonnie.
dön.
Tamam, ağzını aç biraz böyle. A yap böyle. A. Yan dön, yan dön bir, yan dön.
Ya vallahi ya.
Oğlum aynısı lan.
<laughs>
Ananı sikerim size.
Devam.
Salaklar.
Ama işte doğada öyle bir parazit var ki bu dengeyi alaşağı ediyor. Deminden beri adını anmadan bahsettiğim Toxoplasma gondii ile tanışın. Toxoplasma bir parazit olduğu için diğer bütün parazitler gibi konağına hiçbir fayda sağlamıyor ve hatta ona zarar veriyor. Ama Toxoplasma'nın verdiği zarar sıradan parazitlerin birazcık ötesinde. Toxoplasma konağının beynini kontrol altına alarak davranış kalıplarını değiştiriyor. Hem de ne değiştirme. Toxoplasma ile enfekte olmuş fareler kedi kokusu aldıklarında beyinlerindeki dopamin azalmıyor. Tam tersine birden fırlıyor ve bu nedenle fare kedi kokusundan endişe etmek yerine ona merak duymaya başlıyor.
Bak.
Bu zıt çalışan hormonun etkisi altında fareler kedilerden kaçmak yerine tam tersine kokuyu takip ederek dosdoğru onlara gitmeyi seçiyorlar. Adeta avlanmak istiyorlarmış gibi. İşte toksoplazmanın sebep olduğu bu tuhaf davranışa biyolojide ölümcül çekicilik diyoruz. Peki toksoplazma neden böyle absürt ve karmaşık bir şey yapıyor dersiniz? Çünkü genellikle parazitlerin yavru formlarıyla yetişkin formları farklı yaşam alanlarına ihtiyaç duyuyorlar ve bu özel ortamlarda daha iyi gelişiyorlar. Mesela toksoplazmanın üremesini sağlayan sporlar farelerin vücudunda kolaylıkla ve hızla bölünebiliyorlar. Ama parazitin yetişkin formları farelerde neredeyse hiç gelişemiyor ve daha önemlisi çeşitliliğin en önemli itici gücü olan eşeyli üremeyi sadece kedi bağırsaklarındaki belli enzimlerin varlığında yapabiliyorlar. Dolayısıyla toksoplazmanın yaşam döngüsünü tamamlayabilmesi için farede biriken üreme hücrelerinin bir şekilde kedilere ulaşması gerekiyor. Ama bu kolay bir iş değil. Çünkü fareyi kediye ulaştırmak yetmiyor. Bir de ona
Biz fare miyiz? Ya Maci sen mal mısın? Buradan bunu mu anladın kanka?
temas ettirmek gerekiyor. İşte bu nedenle toksoplazma salgıladığı kimyasal moleküller yardımıyla farelerin kedilerden korkmasına neden olan hormonal süreçleri tersine çeviriyor ve onları av olmak isteyen zombilere dönüştürüyor. Ben burada fare örneğinden anlattım ama toksoplazma sadece farelere değil, domuzlara, tavuklara, keçilere, koyunlara, kangurulara ve birazdan göreceğimiz gibi ne yazık ki insanlara da bulaşabiliyor.
Vay.
Ama buna geçmeden önce böylesi bir parazitin nasıl evrimleştiğini anlamakta ilk etapta zorlanabilirsiniz. Aslında düşünecek olursanız bunu anlaması hiç de zor değil. Her parazit bulaştığı konak içinde geniş bir kimyasal kokteyl salgılayarak konakladığı hayvanın vücudunu kendi yaşamına uygun hale getirmeye çalışıyor. Bu kimi zaman dokuları parçalayarak içlerindeki malzemenin dışarıya çıkması şeklinde oluyor. Kimi zaman damarları kendine bağlayarak hayvanın dolaşım sisteminin paraziti beslemesini sağlayarak. Zaten o nedenle Matrix'teki Ajan Smith biz insanları da birer parazite benzetiyor. Çünkü biz de konakladığımız yerin koşullarına veya sağlığına kulak asmadan orayı yakıp yıkarak kendimize daha
Ya simülasyondayız oğlum.
Simülasyon muyuz?
uygun hale getiriyoruz.
Evet.
Ama sonuç olarak bu kimyasal çeşitliliğin bir kısmının konaklarda davranışsal değişimlere de neden olması çok olası.
Keanu Reeves.
Bu değişim içine kapanıklık şeklinde de olabilir, avcılara yönelik korkunun azalması şeklinde de. Ama işte doğru kombinasyon bir kez yakalandığında ve fareler ana hedef olan kedilere daha kolay ulaşacak şekilde korkusuzlaştığında o spesifik kimyasal çorbayı salgılayan toksoplazma soyadları müthiş bir hızla seçiliyor ve baskın hale geliyorlar.
Bak. Bak.
Böylece toksoplazma dediğimizde tarif ettiğimiz parazit bu absürt davranış değişimlerine neden olabilen bireylerin kolektif adı haline geliyor. Bu noktadan sonrasını anlamak hiç zor değil. Beyni ele geçirilmiş bir fare kediye kolayca yem olduğunda toksoplazma da kısa sürede kedinin vücuduna geçiyor. Kediler oldukça hareketli ve aktif avcılar oldukları için toksoplazmanın daha da uzaklara yayılabilmesi için enfes bir konak görevi görüyorlar. Parazit kedilerin sindirim kanalında büyüyor, gelişiyor ve üreme çağına geliyor. Nihayetinde kedinin vücudu parazitin sporlarıyla öylesine çok doluyor ki dışkısıyla vücut dışına saçılmaya başlıyor. İşte bu sırada diğer fareler, kuşlar veya inek ve koyun gibi çiftlik hayvanları kedi dışkısı içindeki besinleri yemeye çalışırken veya dışkının diğer yiyeceklere bulaşması yoluyla toksoplazma sporlarını vücutlarına alıyorlar ve döngü bu şekilde devam ediyor.
Kalsın amına modlu güzel.
İşte bizim için sorun tam da burada başlıyor. Biz insanlar da kedilerle içli dışlı hayatlar yaşadığımız için onların dışkılarının temas ettiği yerlere biz de temas edebiliyoruz.
Hadi buyur.
Bu yolla yaşanan bulaş kedilerimizin kakalarını evde temizleme sırasında da olabiliyor. Dışkının yiyecek ve içeceklere, toprağa veya çatal, bıçak, bardak gibi nesnelere temas etmesi sonrasında da olabiliyor. Tabi sadece biz de değil, çiftlik hayvanlarımız da hasta kedilerin dışkılarına temas ederek paraziti bize bulaştırabiliyorlar. Hatta ve hatta yediğimiz etleri iyi pişirmediğimiz veya keçi sütünü pastörize etmeden içtiğimiz durumlarda da eğer o et ve süt üzerinde toksoplazma varsa bize bulaşabiliyor.
Midem bulandı lan, niye amına koy?
Toksoplazma vücudumuza girdiğinde hızla kas ve beyin dokularımıza yayılmaya başlıyor ve toksoplazmoz adını verdiğimiz bir hastalığa sebep oluyor. Bu enfeksiyonun ilk basamağı toksoplazmanın saçtığı kimyasallar yardımıyla vücudumuzun enfeksiyonlara karşı verdiği tepkiyi yavaşlatması ve kendisinin savunma sistemimiz tarafından avlanmayacağını garanti altına alması oluyor. Ama parazit vücudumuzda bundan çok daha fazlasını yapabiliyor. Mesela gözlerimize bulaşarak göz ağrısına, kızarıklığa, bulanık görüşe ve kalıcı olabilen retina hasarına
Vay amına koyayım.
sebep olan oküler toksoplazmoz hastalığına neden olabiliyor. Gebelik sırasında anneden yavruya geçerek doğuştan gelen toksoplazmoz denen bir hastalığa neden olabiliyor. Ve bu bebekler maalesef birçok gelişimsel sorunla, zihinsel hastalıkla, görme problemleriyle ve işitme kaybıyla doğuyorlar. Parazitin bulaştığı kişiler eğer ki AIDS gibi savunma sistemini zayıflatan bir hastalığa hali hazırda sahiplerse, toksoplazma paraziti bu hastaların beyninde enflamasyona neden olarak ensefalite, akciğer iltihaplanmasına ve birçok diğer ölümcül hastalığa sebep olabiliyor. Daha fenası toksoplazma direkt olarak beynimizi de değiştirebiliyor gibi gözüküyor. Mesela toksoplazmoza yakalanan kişilerde şizofreni, bipolar bozukluk, depresyon, intihar ve diğer zihinsel hastalıkların daha sık gözlendiğine işaret eden çalışmalar bulunuyor. Keza bu kişilerin IQ skorunda azalma ve psikomotor fonksiyonlarında düşüş de gözleniyor.
<laughs> Evde kedi attım.
Örneğin birçok araştırmada bu tür şeyler zaten görüldü. Ama 2006 yılında Türkiye'de yapılan bir çalışmada trafik kazalarına karışan sürücülerin beyinlerinde toksoplazma parazitine daha sık rastlandı. Tabii ki trafik kazalarının birçok nedeni olabilir ama araştırmacılar yaş veya alkol tüketimi gibi diğer faktörleri gözettiklerinde bile toksoplazma enfeksiyonunun bu kazalarda rolü olabileceğini gördüler. Uzmanlar bunun sebebinin toksoplazmoza yakalanan hastalarda riskli davranış eğiliminin artması olduğunu düşünüyorlar. Yani parazit bizim bir trafik canavarına dönüşme ihtimalimizi arttırıyor gibi gözüküyor. Hatta az buz da değil, toksoplazmanın sadece kazalar değil ama bütün etkileri nedeniyle
Evrim Ağacı da kedi besliyor. Oğlum tamam, adam kediye sokağa atın demiyor amına koyayım. Bunlar olabilir diyor yani, anladın mı yani?
Çık lan dışarı.
Adam bir şey atın abi kedileri yavaştan. Yaka paça.
Çık lan dışarı.
Yaka paça atın amına koyayım.
yılda 1 milyon civarında kişinin öldüğünü hesaplayan çalışmalar bile var.
Dur ben kovdum.
Evet, aşağı attım ya.
Ki bu doğruysa toksoplazma da sıtma paraziti kadar ölümcül demek. Bu ufak parazitin size yapabilecekleri burada da bitmiyor. Toksoplazma tıpkı farelerde dopamin salgısını bozduğu gibi biz insanlarda da hem dopamin hem de testosteron gibi cinsellikle ilişkili hormonlarımızın salgı miktarını ve zamanını değiştirebiliyor.
Bak bitmiyor da bak.
Ki bence bu en çılgın yan etkilerinden birisi. Bu değişimler insanlarda sadece libidoyu yani cinsel dürtüleri ve cinsel istek miktarını arttırmakla kalmıyor. Aynı zamanda bazı çalışmalar parazitin sadomazoşizm gibi cinsel fantazilere olan eğilimimizi de arttırdığını gösteriyor.
Geri gel. Eray.
Bir diğer
Nasıl yani, işletiyor mu yani kendine mesela o? Öyle mi oluyor yani bu olay?
Ne?
Diyor ki hani diyor mazoşist bir insan oldun diyor Emir sana.
Tanımadım onu.
Aldım. Nerede ki benim kedi? Dur bak.
Sen mesela kırbaç attırıyorsun ya kendine. Onu hani daha fazla yaptırmaya başlıyormuşsun.
Oğlum benim kedi nerede?
deyişle bu toksoplazma paraziti
<laughs> Galiba atıyor kediyi amına.
Doğru mu acaba ya?
cinsel faaliyetimize hükmedebiliyor. O kadar da değil. Nasıl olur da bir kedi paraziti bu kadar çok semptoma neden olabilir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Haklısınız. Çünkü toksoplazma bu kadar ölümcül ve tuhaf bir parazit olsa etrafınızdaki kedi sahiplerinin neredeyse hepsinin ya ölü ya da seks manyağı olması gerekirdi. <laughs> Ama değiller.
Değilim.
Lan nasıl? Sen mi seks bağımlısı değilsin?
Değilim. Değilim. <laughs> Hayır.
Oğlum sen seks hastasısın ya.
Yani ben de değilim.
<laughs> Hayır ya.
Kanka bende bir sikim olmadı vallahi, al bak.
Bakayım.
Tamam arkadaşı yaka paça dışarı atalım Emir. Hadi bakalım.
Ayberk'i gördüğünden beri kedi hareket etmiyor biliyor musun? Hep böyle mal mal yapıyor.
Tamam oğlum at şu camdan işte ya. <laughs>
Acaba Ayberk mi bulaştırdı kediye?
Harbi Ayberk mi bulaştırdı acaba?
<laughs>
Emir gönder gönder camdan at oğlum ya. Bir şey olmaz.
Atayım mı? Hadi gidiyorum.
Vay amına, hiç bu kadar güleceğinizi beklemiyordum lan.
Hadi. Hadi gidiyorsun.
Hadi git. Haydi bakalım. Haydi oğlum.
Hadi git.
Hadi git.
Heh.
Hadi gittim.
Devam edelim bakalım.
Hadi git çık dışarı çık.
Değiller değil mi? Bunu nasıl açıklayacağız?
Ayberk'i getireceğim.
Aslında açıklaması çok zor değil. Toksoplazma hem kedilerde hem de biz insanlarda neredeyse her zaman asemptomatik olarak geçiyor.
Lan benim kedim.
Yani hiçbir belirti görünmüyor.
Ha iyi o zaman.
Yani şu anda büyük bir ihtimalle bu parazit vücudunuzda zaten var.
Anlamadım. Kedileri öldürelim mi öldürmeyelim mi?
Zira Ankara'da yapılan bir çalışmada gebe kadınların %30'unda, Urfa'daki bir çalışmadaysa neredeyse %70'inde bu parazitin halihazırda var olduğu veya geçmişlerinde en az bir kez bulaştığı tespit edildi.
Oradayım.
Şöyle kafede büyük ihtimalle var. Bununla eminiz. Diğerlerini bilemeyiz.
Genel halk içinde muhtemelen bu oranlar çok farklı olmayacak. Ama bu sizde dikkate değer bir değişim yaratmıyor. Çünkü savunma sisteminiz onunla başa çıkabiliyor. Ama yine de
<laughs> Abi daha önce söylese sokağa attık. Ne ara attınız amına koyayım?
toksoplazmozu asla hafife almayın.
Ben kediyi geri aldım.
Az önce anlattığım sebeplerle gebelikte ve savunma sistemi zayıf kişilerde toksoplazmozu erkenden teşhis edip tedavi etmek hayati öneme sahip. Yoksa hem kendiniz hem de yavrunuz için ölümcül sonuçlarla yüzleşebilirsiniz. Son olarak şu cinsellik kontrolü konusunu birazcık daha netleştirelim.
Evet orası önemli.
Şunu söyleyeyim.
<laughs>
Tabii ki bu parazitin amacı bize deriler giydirip de elimize kırbaç verip alayımızı gri'nin 50 tonuna çevirmek değil. Parazitin amacı
Ha, attım kediyi
Yeni edit çıktı
Yok
yaşamın geri kalanının
bak.
ya.
biyolojik varoluş amacıyla birebir aynı.
Attım kediyi geri attım.
Toksoplazma mümkün olduğunca çok üremeye çalışıyor. Henüz bizim cinsel faaliyetimizi arttırmasının ona nasıl bir fayda sağladığı net değil. Ama bazı araştırmalar toksoplazmanın cinsel yollarla da bulaşabileceğine işaret ediyor. Kimi uzmansa libido artışımızın insanlara bulaşmış parazite seçilimsel bir avantaj sağlamasından ötürü değil de fareler gibi av konumundaki hayvanlarda bu etkiye neden olduğu için insanlarda da ister istemez benzer bir değişim yarattığını düşünüyor. Yani bu evrimsel süreçte sürüklenerek bize taşınmış bir özellikten ibaret olabilir. Ama açıkçası toksoplazmanın bu bilişsel etkileri epey tartışmalı. Çünkü bazı çalışmalar kendilerinden önce gelen çalışmaların iddia ettiği sonuçlara ulaşamıyorlar veya karışık sonuçlar veriyorlar. Mesela benim bu konuda incelediğim 11 farklı makalenin 10 tanesi insanlarda korku duygusunun cinsel dürtüye dönüşmesi yoluyla toksoplazmanın bizde davranışsal değişimler yarattığını söylüyordu. Bir tanesi ise kesin bir sonuca ulaşamasa da cinsel mazoşizmi ve cinsel itaatkarlığı arttırarak cinselliğimizi pekiştiriyor olabileceği sonucuna varıyordu.
Korkunca artıyor muyuz yani?
Ama mesela incelediğim 5 makaleden sadece 3 tanesi IQ skorlarında düşüş tespit edebildi.
Birinde hiçbir düşüş tespit edilmedi. Diğerinde ise düşüşün sebebi tam olarak anlaşılamadı. Toksoplazma ve
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana hani gülüp eğleniyoruz, şaka yapıyoruz da hani olabilir yani, anladınız mı? Bak bir imkan veriyor yani, bak o bebeğin doğum anında veya anne karnında falan sıkıntı olabilir diyor yani harbiden bak. Ben hiç beklemiyordum lan böyle bir şey.
şizofreni arasındaki ilişkiyi inceleyen 19 makaledense 10 tanesi bu ikisi arasında bir ilişki bulurken 2 tanesi bulamadı. Geri kalanı ise kesin bir sonuca varamadı. Bu çalışmalardaki genel problem ilişki tespit edebilseler bile nedensellik gösteremiyor olmaları. Yani mesela toksoplazmaya yakalanan kişilerde mi risk davranışı artıyor, yoksa riske eğilimi hali hazırda yüksek olan kişiler mi kedi almayı daha çok tercih ediyorlar? Ya da insanlarda cinselliği arttıran şey toksoplazma enfeksiyonu mu, yoksa libidosu zaten yüksek olan bireyler mi kedi edinmeyi seçiyorlar?
Kafe.
Bunlar nihai cevabı olmayan sorular ve aranızdan biri veya birileri bu sorulara cevap vererek biyoloji ve tıbba müthiş katkılar sağlayabilir.
İkisi de benim amına koyayım, ne yapacağız?
İşte böyle. Kapatmadan önce şunu net olarak söylemek istiyorum.
Ben bir bavul hazırlayıp geliyorum o zaman Eray.
Toksoplazma kedi edinmek önünde hiçbir makul engel teşkil etmiyor. Çünkü dediğim gibi insan savunma sistemi bunun rahatlıkla üstesinden gelebilecek kadar güçlü. Eğer genel olarak sağlıklıysanız korkacağınız hiçbir şey yok.
Sikmişiz paraziti.
Sadece gebe kalmaya çalışırken ve gebelik sırasında işte kedi kumunuzu eşinize veya bir başkasına temizlettiğinizden emin olun.
Normal bir insan için konuşuyor ama.
Genel hijyen kurallarına biraz daha özen gösterin. İşte ellerinizi ve riskli yüzeyleri daha sık temizleyin. Başıboş kedilerle temas etmemeye çalışın ve ev kedilerinizi de onlarla temas ettirmeyin. Size daha önceden anlattığım risk metrenizi doğru anlayıp doğru analiz ettiğiniz sürece toksoplazma kedi sahiplenmekten vazgeçmek için çok kötü bir neden. Aklınızı ve mantığınızı kullanın. Bilimsel gerçeklerden sonuna kadar faydalanın yeter. Sonrasında zaten kediniz hayattan alacağınız keyfi arttıracak. Öyle ya da böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arttırıyor ya,
Hoşçakalın.
Oğlum Eray.
doğru.
Evet.
Şimdi aklıma geldi. Benim bu baştan aşağı piercingli kız arzum kedi aldıktan sonra olmaya başladı ya.
<laughs> Harbi lan.
Şimdi seks.
Harbi bak. Vallahi billahi bak.
Ulan ondan sonra oldu bak.